Benim keyfim yerinde değil, tam doğru adrestesin kardeşim. Bugün çok troll bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi sahte çantayla bugün birini kandırmaya çalışacağım. Bilmiyorum başarabilir miyim? Şu an ilk denemem olacak. Ama ondan önce evlerin çok sık olduğu yerlerden birine gitmemiz lazım. Şöyle haritaya bakıyoruz. Bunun için uygun yerlerimizden birisi Umurca Köyü, diğeri Sakızlı Köyü, diğeri ise Ilısu Köyü. Bu üçünden birini atlamamız gerekiyor. Bunu yiyecek adam var mıdır bilmiyorum. Kaç tane sahte çantamız varmış bu arada? yedi tane sahte çantamız var. Nereden geçiyoruz? Ilısu Köyü'nden geçiyoruz ama Sakızlı Köyü bence daha uygun şu anda. Çünkü Ilısu Köyü bayağı bir kalabalık olacak. Ben o sahte çantayı atana kadar büyük ihtimal beni döverler. Çok net bir şekilde döverler. Bu arada arkadaşlar like'larınız ve destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok kısa bir zaman içinde on bin abone olduk sayılır. Yani ben şaşırdım diyebilirim. Ben bu kadar hızlı gelişeceğimizi hiç düşünmedim. Hepinize de tekrardan çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Gelen giden var mı? Var var var, çok iyi çok iyi çok iyi. Şu eve şöyle indim. Adam yakında yalnız. Yanda, yandaki evde sanırım. Evet. Umarım şuradan bir zırh verir. Fazla kendimi de riske atmak istemiyorum. Oh. F üç. Gördüm onu. Yalnız adamla bizi mi sinekliyor? Evet. O da bizi sineklemiş. O çantaya baktı mı bilmiyorum ya. Hiç dikkat etmedim. Keşke baksaydım. Başka inen oldu mu? Burada beklemem değer mi? Bir alanı versin bakalım. Burayı bence bir temizlen... Ah. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Adam beni sanırım görmedi. Sahte çanta çok kötü bir yerde. Ne olursun çabuk gel, çabuk gel. Bekle bekle, atacağım yeri biliyorum. Sıfır geldi. Aa, kaçıyor. O zaman seni bir öldürelim ya. Olmadı bu be. Bu adam yedi mi bilmiyorum. Ama alan hala bizde. Biz bence lootlayıp burada kalalım bakalım. Zırhımızı yenileyebiliyoruz. Biz bence buraya bir temizinden her yerini lootlayalım. Daha sonra gelenler de olacaktır. Ki bir M altı level'i çıkarsa değişir mi bilmiyorum. A W P çıktı. Alınır. Bir dakika, A W P'de orada scope mu vardı? Hmm. Alalım bakalım. Kabus verdi. Ah, yedi altmış ikiler çok iyi. Şu an aradığımız her şeyi bulduk. O adam onu yedi mi bilmiyorum ya. Çantanın bir yakınına geldi. Yavaş yürümüş olabilir orada. Ama biri var.
Bir saniye. Onu yer mi acaba? Kapının arkasındayım şu an. Orada sandık açıyor olabilir o. Şu an ses kesildi. Yavaş da yürüyor olabilir. Beni gördü mü? Hayır. Bakın buraya doğru gelirse şu loot'a bakacak her şeyden önce. Şu an buraya fokuslandım. Aha! yedi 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 yedi. Aa! Yalnız biz de bombayı yiyorduk. Ya. Fark ettiniz mi? Taktiği kestiniz mi arkadaşlar? Taktiği kestiniz mi? Lütfen bana birisi cevap versin. Ya dedim bak bu tarafa doğru gelirse ben artık kapıda kendimi gösteriyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada o, o adam o evin içine bakmaktan önce o adamın loot'una bakacak. Bunu biliyordum. Tamam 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 tamam. Loot'umuz efsane şu anda. Sanırım şurada bir sandık olabilir. Yok, koymamışlar. Ee, oraya baktık, şuraya baktık. Bu adamla beş elli altı gerçekten çıkmadı mı? Biz o adamın loot'una tam bakabildik mi onu da bilmiyorum. Bir gidip tekrar bakalım mı? Adam mı gördüm orada? Evet. Ev var mı orada? Yok. Of. Laser nasıldı? Bu arada laser dediğim adamı böyle ışık hızında öldürmek. Bilmeyenler için söylüyorum tabii ki. Çok iyiydi. beş elli altı lazımsa. Adamsın. Adamın dibisin sen. Aha. Sen bir dur bakalım. Çok yakından düştü mermi. Sen bak çok garip hareket ediyor. Zırhını kırdık. Görmeden sıktım ama olmadı ya. Çok garip hareket ediyordu. Bakalım bak. Bana biri mi sıkıyor? Bu adam. Evet. Dedim camdan bakar mı? Baktı. Bir dakika. Şunu bırak, şunu al. Şunu bırak. Bir beş elli altı daha al. Zırh yelemen var mı? Var. Süpersin be. Aradığımız her şeyi bulduk. Tamam, mermilerimiz de süper. M dört yüz altmış sekiz de artı altı bu arada. Kuantumumuz da var. Tamam ya. Bir alanı versin. Gerçi kırk dokuz saniye sonra yeni alanı verecek. Biz yalnız alanın çok güzel... Aa, adam gördüm. Zırhını kırdık. Quick shot sıktım yalnız o gitmedi. O quick shot arada bir bozuluyor. Tamam, sana vurduk. Sen beni görüyor musun bilmiyorum. Şuradan dolanacağım senin arkanı. Burada adam. Ha burada. Yanıma gelmiş adam. Ben de Mayıs'ın ne kadar yakından geldi. Ha. Bakın bundan bahsediyorum. Quick shot. Yalnız artı altı kuantumlu M dört yüz altmış sekiz bayağı bir tehlikeli, haberiniz olsun. Çok çok tehlikeli. Tamam, A P mermimiz zaten. Aa, birisi teleferik indi. Tam olarak nereye indi o? Şuraya bir yere diye düşünüyorum. Adamı tam göremiyorum.
Tamam şu an. Aa, son anda yön değiştirdi ya. Son anda yön değiştirdi. Yalnız o adam beni görmedi, bu tarafa doğru çıkıyor. Buraya çıkarsa öldürebilirim. Yok, çıkmıyor. Zırhına vurduk. Evin içine girecek. Kapıyı kapattı. Adam büyük ihtimal oranın odasına girdi veya arka taraftan çıktı. Tamam. Bu arada alanı... Tamam, şehre verdi. Ben şehre fazla girmeyi sevmem bilirsiniz. Genelde böyle tepelerde oyunun bize verdiği kayalıklarda falan takılmaları severiz. Çünkü biliyorsunuz evler biraz tehlikeli. Şimdi sonradan gittiğimiz için pusanlar olur. Hani burada şehre girerken görmediklerimiz olur. O yüzden kendimizi hiç riske atmıyoruz. Bakın şu kaya kadar güzel bir kaya yok şu anda. Tam arkamıza sağlam almış oluyoruz. Ya